Arkadaşlar merhaba. Yasin Hoca YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yasin Hocanız. Bugün arkadaşlar sizlerle bir Kasım Pazar L G S iki bin yirmi bir haftalık quizimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Yine on tane birbirinden güzel soru seçtim. Konu başlıklarımız çarpanlar, katlar, ebob, ekok ve üslü ifadeler olacak arkadaşlar. Daha köklü ifadelere geçmediğimiz için köklü ifadelerden soru sormadım bu sınav. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Videoyu izlemeden önce videoyu durdurup videonun altındaki linkten öncelikle bu testin linkini indiriyorsunuz. Kendinizi bir sınav yapıyorsunuz. Sonra çözemediklerinizde gelip buradan bakın arkadaşlar. Bakalım kaç doğrunuz, kaç yanlışınız var. Çözümlere geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanala abone olup like atmayı da unutmuyoruz. Hadi gelin birinci soruyla çözümlere başlayalım. Bir karenin köşelerinde bulunan çemberlerin içine karenin içine yazılan sayının bütün pozitif bölenleri yazılıyor. Örneğin yirmi altı sayısı için aşağıdaki şekil oluşturulmuş. Karenin içinde yazan sayının pozitif çarpanları, hatta bütün pozitif bölenleri, bütün pozitif çarpanları çemberlerin içine yazılıyormuş. yirmi altının çarpanlarını incelesek bir çarpı yirmi altı, iki çarpı on üç. Yani dört tane. dört tane nesi var bunun? Pozitif tam sayı böleni var. Onları da çemberlerin içine yazmış. İki basamaklı x doğal sayısı için ise aşağıdaki şekil oluşturulmuş. Buna göre x'in alabileceği en büyük değer için, x'in alabileceği en büyük değer için, bakın bu önemli arkadaşlar. Şekilde boş bırakılan çemberlere gelebilecek sayıların toplamı kaçtır demiş. E şimdi bir sayının dört tane pozitif çarpanının olması ne demek? Önce onu inceleyelim arkadaşlar. Burada bir x sayısı var. Bunu çarpanlarını ayırdığım zaman bir tanesi bir olacak, diğeri x olacak değil mi? bir kere x, x. Yani şu çemberlerden bir tanesine bir gelmeli, diğerine x gelmeli. Diğer çarpanı yediymiş arkadaşlar. Bakın x eşittir yedi çarpı bir şey. Ona da y diyelim mi? Mesela şuraya y diyelim. Peki bu y'yi nasıl yorumladı? Şimdi buraya bakın arkadaşlar. bir ile yirmi altıyı çarpmış, yirmi altıyı vermiş. iki ile on üçü çarpmış, yirmi altı vermiş. Burada iki ve on üç sayıları dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Bu sayılar dikkat ederseniz asal sayılar. Bu iki sayı, yani bir ve kendisi dışındaki iki çarpanı asal olsun ki başka bölen gelmesin. O zaman bakın burada bir tane yedi asalı var. O zaman buradaki y sayısı da ne olmalı? Asal sayı olmalı. Asal sayı olmalı. Peki ben buradaki y'yi nasıl tayin edeceğim? X iki basamaklı sayısını en büyük nasıl çıkarabilirim? O zaman burada y'ye asal sayılar vereceksiniz arkadaşlar. Mesela y eşittir on bir için, y eşittir on bir için on bir asal sayı. X ne olur? yedi çarpı on birden yetmiş yedi olur. Ama daha fazla olur mu? Mesela y eşittir on üç için X eşittir yedi çarpı on üçten doksan bir oldu. Y eşittir on yedi için x eşittir yedi çarpı on yedi. yedi kere yedi kırk dokuz. Elde var dört. yedi bir yedi yüz on dokuz. üç basamaklı oldu. Burada olmuyor. Demek ki en son nerede durduracağız bunu? doksan birde durduracağız. Demek ki y on üçmüş arkadaşlar. Y on üç ise de x doksan bir. Yani bu sayı doksan birmiş. Şurada sağlamasını yapalım. doksan birin çarpanları bir çarpı doksan bir. yedi çarpı on üç. Başka da çarpanı yok. O zaman buradaki x yerine ne yazmalıyım? doksan bir yazmalıyım. Y yerine de ne bulduk y'yi? on üç bulduk. Ee, boş bırakılan yer çemberlere gelebilecek sayıları topla diyordu. Toplayalım. doksan bir, on üç, bir de bir mi? Toplarsak burası ne yaptı? dört, beş, dokuz, bir daha on, yüz beş yaptı. Yani doğru cevabımız C seçeneği olmalı arkadaşlar. İkinci sorumuz iki üzeri x artı iki üzeri y on ikiymiş. iki üzeri x'ten de iki üzeri y çıkardığı zaman altı kalıyormuş. Buna göre iki üzeri x artı y ifadesi nedir demiş. Burada arkadaşlar genelde x ve y'ye değer verip yapmaya çalışıyorsunuz. Bu iki bilinmeyenli bir denklem. E, yedinci sınıf denklem çözmeden yapacağız. Nasıl çözüyorduk arkadaşlar bunları? iki üzeri x artı iki üzeri y eşittir on iki. Yani kesinlikle x'e ve y'ye değer vermeye çalışmayın. Çünkü size x ile y'yi bulun demiyor. iki üzeri x artı y'yi bulun diyor. Yani iki üzeri x ve iki üzeri y'yi bulsak çözüme gidebileceğiz biz burada. Eşittir altı. Bunları taraf tarafı toplayalım arkadaşlar. Burası ne yaptı? iki üzeri x artı iki üzeri x artı iki üzeri y eksi iki üzeri y eşittir on iki, altı daha on sekiz yaptı. Şimdi burada gidenler var. Kimler gidiyor? Bak iki üzeri y'den iki üzeri y çıktı. sıfır kaldı. Burada iki tane iki üzeri x var. iki çarpı iki üzeri x eşittir on sekizden. Her iki tarafı ikiye bölelim. iki üzeri x ne yaptı? dokuz yaptı. Bu bir kenarda kalsın. Bir de arkadaşlar ne yapıyorum? Şu alt tarafı eksiyle çarpıp taraf tarafa topluyorum. Birinciyi aynen alayım. Yani şu birinciyi aynen alıyorum arkadaşlar. iki üzeri x artı iki üzeri y eşittir on iki. Alt tarafı eksiyle çarpıyorum. Eksi iki üzeri x. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı iki üzeri y yaptı. Eksi ile de altıyı çarptık. Eksi altı. Bunları taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. Burası ne yaptı? iki üzeri x eksi iki üzeri x artı iki üzeri y artı iki üzeri y eşittir. on ikiden altı çıktı. altı kaldı. E, burada da dikkatinizi çektiği üzere iki üzeri x'ler gidiyor. Kaç tane iki üzeri y'yi toplamış? iki tane iki üzeri y'yi toplamış eşittir altı. Her iki tarafı ikiye bölerseniz iki üzeri y eşittir altı bölü ikiden. Burası da ne yapacaktır? üç gelecektir. Yani iki üzeri x'i dokuz bulduk. iki üzeri y'yi üç bulduk arkadaşlar. Bize iki üzeri x artı y'yi soruyor. E, üslü ifadelerde tabanlar aynıysa çarpma işleminde üsler toplanıyordu. Burada toplama yaptığına göre iki üzeri x artı y'yi açabilirsiniz. Bunu iki üzeri x çarpı iki üzeri y yapabilirsiniz.
Burada da üslü ifadelerde çarpma yapılırken tabanlar aynısı, üstler toplanıyordu. X, y daha x artı y. Şimdi iki üzeri x gördüğüm yere ne yazmalıyım? dokuz yazmalıyım. iki üzeri y gördüğüm yere de üç yazmalıyım. üç kere dokuzdan da ne olacaktır bu? yirmi yedi gelecektir. Cevabımız B seçeneği olmalı arkadaşlar. Üçüncü soru iki üzeri eksi bir bölü beş üzeri eksi bir işlemi aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı olamaz demiş. Tamam. Şimdi iki üzeri eksi bir bölü beş üzeri eksi bir. iki üzeri eksi bir bölü beş üzeri eksi bir. Bunu arıyorum arkadaşlar. bir bölü ikinin beş katı demiş. bir bölü ikinin beş katı. bir bölü ikiyi beş ile çarpmak. Ee, şöyle bir bölü iki çarpı beş bölü bir. Buradan da beş bölü bir ters çevirip buraya çarpmışsam demek ki bu bir bölü iki bölü bir bölü beş miymiş? E bir bölü iki iki üzeri eksi bir bölü bir bölü beş de beş üzeri eksi birdir. Yani bu oldu arkadaşlar. Şimdi iki üzeri eksi bir beş üzeri eksi birin kaç katıdır demiş. iki üzeri eksi bir beş üzeri eksi birin kaç katı olduğunu öğrenmek istiyorsam ikisini birbirine bölmeliyim. bir bölü beşin bir bölü ikiye bölümü. bir bölü beş beş üzeri eksi bir. bir bölü iki iki üzeri eksi bir. bir bölü beşin bir bölü ikiye bölümü bunun tam tersi değil mi? Bu buna eşit değil arkadaşlar. Bakın cevap çıktı bu. iki üzeri eksi birin içinde kaç tane beş üzeri eksi bir vardır? iki üzeri eksi birin içinde kaç tane beş üzeri eksi bir olduğunu bulmak için bunları birbirine böleriz. Bu da olur. Olmayan cevabımız C seçeneği. Dördüncü sorumuz A ve B birer doğal sayı olmak üzere A eşittir dört üzeri B ise A artı B'nin alabileceği en küçük değer nedir demiş. Şimdi A ile B'nin bana doğal sayı olduğunu söylemiş arkadaşlar. Doğal sayılar kümesi nereden başlıyordu? Sıfırdan başlıyordu. sıfır, bir, iki, üç. Bu şekilde sonsuza kadar giden sayıların kümesiydi. O zaman ben A ve B'yi buradaki sayılardan bir tanesini tayin etmeliyim. Şimdi A eşittir dört üzeri B ifadesinde A artı B'nin alabileceği en küçük değer dediği için A ile B'yi ne yapıyorsunuz? Minimum seçiyorsunuz. Yani küçük seçiyorsunuz. O zaman burada arkadaşlar B'yi ne yapabilirsiniz? sıfır seçebilirsiniz. Çünkü sıfır bir doğal sayı. B'yi sıfır seçerseniz A ne olur? dört üzeri sıfırdan bir gelecektir. Yani B sıfır, A bir olabilir. İkisinin toplamının alabileceği en küçük değer ise A artı B bir olur. Cevabımız Adana'dır. Beşinci sorumuz sıfır tam on binde bir üzeri eksi sekiz sayısı kaç basamaklı bir sayıdır demiş. Bunu bulabilmek için arkadaşlar ondalık sayıyı önce rasyonel sayı olarak yazalım. Burada kaç virgül kaymış? bir, iki, üç, dört. Sayıyı on bine bölmüş. Yani burası bir bölü on bin. bir bölü on binin nesidir bu arkadaşlar? Eksi sekizinci kuvvetidir. E bir bölü on bini bir bölü on üzeri dört yazabilirim. bir bölü on üzeri dördün eksi sekizinci kuvvetidir. Negatif üslerden kurtulmak için pay ve paydayı yer değiştiriyorum. Kuvveti pozitif yapıyorum. Yani burası on üzeri dört bölü bir oldu. Takla attı. Kuvvet de eksi sekizdi. Artı sekiz oldu. Şimdi on üzeri dördü bire bölersek on üzeri dört gelir. on üzeri dördün sekizinci kuvvetini alacağız. Üslü ifadelerde üssün üssü alınırken üsler çarpılır arkadaşlar. dört kere sekiz otuz iki. on üzeri otuz iki oldu. Burada bir sayısının yanında otuz iki tane sıfır olduğunu söylüyor bize. Bir de bir var. Burası ne olacaktır? otuz üç basamaklı. otuz üç basamaklı bir sayı olacaktır. Yani cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Altıncı sorumuz. iki üzeri üçten iki üzeri altıya kadar olan sayıları toplamış. iki üzeri eksi üçten iki üzeri eksi altıya kadar olan sayıları toplamış ve birbirine bölmüş arkadaşlar. Bu işlemin sonucu nedir diyor. Burada ortak çarpan parantezini alarak yapacağım ben bu soruyu. Ortak çarpan parantezinde sayıların içlerindeki en küçük sayıyı ortak çarpan alıyorum. Şimdi iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri beş, iki üzeri altı. Bunların içlerinde en küçüğü kim? iki üzeri üç. O zaman iki üzeri üç ortak çarpan parantezini alırsak birinciden ne gelecek? bir gelecek. Değil mi? iki üzeri üç çarpı bir, iki üzeri üçü verdi. iki üzeri üç ile neyi çarparsak iki üzeri dördü verir? ikiyi arkadaşlar. iki üzeri biri. Bakın bunu da verdi. iki üzeri üç ile neyi çarparsak iki üzeri beşi verir? iki üzeri ikiyi çarparsak verir. iki üzeri üç ile neyi çarparsak iki üzeri altıyı verir? Şurayı da yaptık. iki üzeri üçü çarparsak arkadaşlar iki üzeri altıyı verir. Kontrol edelim. iki üzeri üç çarpı bir, iki üzeri üç. iki üzeri üç çarpı iki üzeri bir, iki üzeri dört yaptı. iki üzeri üç çarpı iki üzeri iki, iki üzeri beş yaptı. iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç, iki üzeri altı yaptı. Burası tamam. Şimdi gelelim payda kısmına. Payda kısmında arkadaşlar en küçüğü hangisi? iki üzeri eksi altı mı küçük? iki üzeri eksi üç mü küçük? Tabii ki de iki üzeri eksi altı küçük olduğu için iki üzeri eksi altı parantezini alıyorum. iki üzeri eksi altı ile neyi çarparsanız iki üzeri eksi üç yapar? iki üzeri üç artı iki üzeri eksi altı ile neyi çarparsanız iki üzeri eksi dört yapar? iki üzeri iki. Buradan gelecek iki üzeri bir. Buradan gelecek iki üzeri sıfır yani bir. Kontrol edelim. iki üzeri eksi altı çarpı iki üzeri üç. iki üzeri eksi üçü verdi. iki üzeri eksi altı çarpı iki üzeri iki. iki üzeri eksi dördü verdi. iki üzeri eksi altı çarpı iki üzeri bir. iki üzeri eksi beşi verdi. iki üzeri eksi altı çarpı bir. iki üzeri eksi altıyı verdi. O zaman burada bulduğum sayıları yazayım arkadaşlar. Pay kısmını ne bulduk?
iki üzeri üç parantezinde bir artı iki üzeri bir artı iki üzeri iki artı iki üzeri üç bulduk. Payda kısmını iki üzeri eksi altı parantezinde bir artı iki üzeri bir artı iki üzeri iki artı iki üzeri üç kapa parantez. Şimdi bakın arkadaşlar, şu aralarda nokta var değil mi? Çarpma var. E çarpma varsa o zaman şuralar sadeleşir mi? Buralar sadeleşti. Pay kısmında ne kaldı? iki üzeri üç kaldı. Payda kısmında iki üzeri eksi altı kaldı. Üslü ifadelerde bölme yapılırken tabanlar aynı üstler çıkarılır. Her zaman üstteki kuvvetten aşağıdaki kuvvet çıkar. Burada da üç eksi eksi altıdan iki eksi yan yana geldi, artı yaptı. üç altı daha dokuz, iki üzeri dokuz olmalı. Benim cevabım, yani doğru cevabımız D seçeneği. Yedinci sorumuz, bir bilgisayarcıda satılan ürünlere ait bilgiler tabloda verilmiştir diyor. Bilgisayarın adet fiyatı lira cinsinden üç üzeri dört x eksi bir, satış miktarı da üç üzeri x artı bir. Yani bir tane bilgisayar aldığınızda cebinizden çıkacak bilgisayar fiyatı üç üzeri dört x eksi bir. Buradan bunu anladım. Cep telefonu alırsanız bir adeti iki çarpı üç üzeri x artı bir demiş. Satış miktarı da üç üzeri üç x eksi bir demiş. Bu bilgisayarcı günün sonunda kaç para kazanmış? üç üzeri on bir T L gelir elde etmiş. Buna göre x değeri kaçtır demiş. O zaman gelirimizi hesaplayabilmek için arkadaşlar önce bilgisayardan kazandığım parayı bulayım. Sonra cep telefonundan kazandığım parayı bulayım. İkisini toplayayım. üç üzeri on bire eşitleyeyim. Şimdi o zaman bilgisayar diyelim. P C'den gelen gelir. E, tanesi kaç para? üç üzeri dört x eksi bir. Kaç tane satmışız? üç üzeri x artı bir tane. Satış miktarı ile adedi çarparsak gün sonunda cebimize giren parayı buluruz. Tabanlar aynı, üstleri toplayalım arkadaşlar. Niye? Çünkü çarpma yapıyoruz. üç üzeri dört x x daha beş x eksi bir artı bir daha gitti götürdü birbirine. Bu kadar gelir geldi. Nereden? Bilgisayardan. Cep telefonu diyelim arkadaşlar. Telefon. Telefondan gelen gelir ne kadarmış tanesinin fiyatı? iki çarpı üç üzeri iki x artı bir çarpı ne kadar satmışım? üç üzeri üç x eksi bir tane satmışım. Çarpalım bunu da iki çarpı. Burasının tabanları aynı, üstleri topluyorum yine arkadaşlar. Bakın şurada. Tabanlar aynı, üstler toplanır. iki x üç x daha beş x artı bir eksi bir daha sıfır. Bu kadar T L gelir elde ettim. E, telefondan gelen gelirle bilgisayardan gelen gelirleri toplayalım. iki çarpı üç üzeri beş x artı üç üzeri beş x. Buradan da arkadaşlar üç üzeri beş x ortak çarpan parantezini alırsanız birinciden iki gelecek, ikinciden bir gelecek. İçeri dağıtın, kontrol edin. Bunu veriyor mu? Veriyor. Bu kadar T L gelir elde ettim. O zaman şunu yazalım şuraya. iki bir daha üç. üç üzeri bir çarpı üç üzeri beş x. Tabanları aynı, üstleri topla. üç üzeri beş x artı bir. Bu da neye eşitmiş? üç üzeri on bir T L para kazanmışız. Üslü ifadelerin tabanları aynıysa kuvvetler de aynı olmalı. Yani burası buraya eşit olacak. O halde beş x artı bir eşittir on bir olmalı. Artı biri karşıya atıyorum arkadaşlar. Eksi bir olarak gider. beş x eşittir on. Her iki tarafı beşe bölersen x buradan iki gelir. X değerini bize soruyordu. Cevabımız C seçeneği olmalıdır. Sekizinci sorumuz. bin dokuz yüz seksen altı yılında UNESCO Dünya Miraslarına eklenen Çin Seddi yirmi bir milyon yüz doksan altı bin metredir. Yukarıdaki verilen bilgiye göre Çin Seddi'nin uzunluğunun bilimsel olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tamam arkadaşlar, yirmi bir milyon yüz doksan altı bini ne yapalım? Önce üslü sayı olarak ifade edelim. yirmi bir bin yüz doksan altı çarpı on üzeri üç olarak yazabiliriz. Sayıları onun kuvveti şeklinde yazdıktan sonra başında kalan katsayı bir ile on arasında olacak. E ben bakıyorum yirmi bir bin yüz doksan altı sayısı bir ile on arasında değil. O halde virgül kaydıracağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. iki virgül bin yüz doksan altı. dört virgül sola kaydığı için sayı dört kere küçüldü. Kuvvet dört kere büyüyecek. üçü dört ile topluyorum. Bu da iki virgül bin yüz doksan altı çarpı on üzeri yedi oldu. Bu da hangi seçenekte var? A seçeneğinde mevcut arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz artık sayıları onun kuvveti şeklinde yazdık. Başında kalan katsayı da bir ile on arasına denk geldi. Sıkıntı kalmadı. Dokuzuncu sorumuz, aşağıda numaralandırılmış kartların üstüne bir doğal sayının tüm pozitif çarpanları sırayla yazılacaktır. Dördüncü kartta yazılan sayı dört ve sekizinci kartta yazılan sayı on sekiz olduğuna göre beşinci ve yedinci kartta yazılacak olan sayıların toplamı kaçtır? Bir doğal sayının bütün pozitif çarpanları yazmak ne demek arkadaşlar? Yani birden başlayıp sayının kendisine kadar bütün çarpanlarını yazmak demek. Şimdi sorunun çözümüne nereden başlayalım? İlk olarak burada şunu kontrol edin. Bu sayının, belirleyeceğiniz bu doğal sayısının kaç tane pozitif çarpanı varmış? Bir önce onu bulun. Kaç tane var? dokuz tane var. dokuz nasıl bir sayı arkadaşlar? dokuz tane pozitif çarpanı var. dokuz bir tek sayı. Hangi sayıların tek sayıda pozitif çarpanı oluyordu? Tam kare sayıların. Tam kare sayıların. Tam kare sayıların tek sayıda pozitif çarpanı vardır. O zaman buradaki doğal sayıyı belirledik. Buradaki doğal sayı tam kare olacak.
Tam kare neydi? İşte birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi, altının karesi, yedinin karesi bu şekilde gidiyor. Şimdi bunun içerisinde de bu tam kare sayının içerisinde ne olacak? Bir on sekiz çarpan olacak. Bir de dört çarpan olacak. E ben on sekizi çarpanlarına ayırsam ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani on sekizin içerisinde ne çarpanı var? iki üzeri bir, üç üzeri bir var. dördü çarpanlarına ayırsak iki üzeri iki. İçerisinde üç ve iki çarpanı olup tam kare olan kim var? iki ile üçü çarpsak altı. Mesela altının karesi. Yani bu doğal sayı altının karesi olabilir. Tam kare çünkü otuz altı eşittir altının karesi. Bir otuz altı sayısının çarpanlarını kontrol edelim. Bakalım bu kısma uyacak mı? Hani tam kare olarak belirledik ama yine içimize sinsin. otuz altı bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı. Evet, çok güzel arkadaşlar. Bu sayının içerisine dikkat ederseniz dört çarpanı var. Şu tutuyor. Bunun içerisinde on sekiz çarpanı var. Bu da tutuyor. dokuz tane çarpan oldu mu? Yazalım küçükten büyüğe. Buraya bir gelecek. Buraya iki gelecek. Buraya üç gelecek. dört vardı zaten. Buraya altı gelecek. dokuz gelecek. on iki gelecek. on sekiz vardı zaten. Buraya da otuz altı gelecek. Evet, dokuz tane pozitif çarpanı var. Burası da tuttu arkadaşlar. Şimdi sıra geldi ne yapmaya? Sayıları toplamaya. Bize ne diyordu? beşinci ve yedinci kartta yazılanlar. beşinci kartta yazılan burası. yedinci kartta yazılan burası. altı artı on ikiden on sekiz yapacaktır. Cevabımız C seçeneği. onuncu ve son sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir duraktan x dakikada bir metrobüs, yirmi dört dakikada bir ise otobüs geçmektedir. Bu durakta bekleyen bir kişi her yetmiş iki dakikada bir otobüs ve metrobüsün aynı anda geçtiğini görüyor. Buna göre x aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Otobüs, metrobüs, e, durak soruları kaç dakikada bir aynı anda otobüs geçer, kaç dakikada bir aynı anda metrobüs geçer soruları neydi arkadaşlar? Ekok sorularıydı. Yani siz burada x ile yirmi dördün ekokunu alacaksınız. yetmiş ikiye eşit olmalı ki x dakikada geçen metrobüsle yirmi dört dakikada geçen otobüs aynı ana denk gelsin ve her yani bekleyen bir kişi yetmiş iki dakikada bir otobüs ve metrobüsün aynı anda geçtiğini görebilsin. Şimdi x yerine dokuz yazabilir miyiz? dokuz ile yirmi dördün ekokunu alalım. üçe böldük üç, sekiz, üçe böldük bir, sekiz, ikiye böldük dört, ikiye böldük iki, ikiye böldük bir. Buradan arkadaşlar ekok ne gelecek? üç, üçün karesi çarpı iki üzeri üç. Bu da dokuz kere sekiz, yetmiş iki geldi. Ekok yetmiş iki geldiğinde demek ki dokuz dakikada bir metrobüs geçebilir.
on sekiz yazabilir miyiz x yerine? on sekiz ile yirmi dördün ekokunu alalım. ikiye böldük dokuz, on iki. ikiye böldük dokuz, altı. ikiye böldük dokuz, üç. üçe böldük bir, üç. üçe böldük bir. Burası da yine üçün karesi çarpı iki üzeri üçten dokuz çarpı sekizden yetmiş iki yaptı ekok. Demek ki on sekiz dakikada bir metrobüs geçebilir arkadaşlar. Şimdi kırk sekizi kontrol edelim arkadaşlar. kırk sekiz ile yirmi dördün ekoku, bunu hesaplamaya gerek yok. Çünkü sayılar birbirinin tam katı. Sayılar birbirinin tam katıysa arkadaşlar ne olacaktır? Sayılar birbirinin tam katıysa küçük olan EBOB, büyük olan ekoktu. Burada da arkadaşlar ne olacak? kırk sekiz ekok gelecek. Yani cevabımız C seçeneği olmalı arkadaşlar. yetmiş iki ile yetmiş ikinin ekokuna bakacak olursanız da sayılar zaten birbirinin aynısı ise yetmiş iki ne olacaktır? Bunların ekoku olacaktır. Yani yetmiş iki dakikada bir metrobüs geçebilir. Ama kırk sekiz dakikada bir geçemez. Çünkü ekok yetmiş iki çıkmıyor arkadaşlar. Evet, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sorularımızın, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki quizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.